Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün piknikteyiz ve çok eğlenceli bir konuyla karşınızdayım. Konuklarım Volkan ve annesi Tülin annem. Onlara çok güzel sorular hazırladım. Bakalım beni kim daha iyi tanıyacak? Söz sizde.
İlk defa dış çekimimiz var. O yüzden biraz heyecanlıyız ama dediğim gibi kanalın yüzde elli ortağıyım. Hala konuk diye adım geçiyor. <laughs> Yani konuk değilim ama bir konuğumuz var bugün.
Merhaba.
Merhaba dedi. <laughs> Duyulmadı ama.
Ay gene mi duyulmadı?
Volkan'ı her hafta konuk alıyorum arkadaşlar. Çok ilginçtir ki. Hazır mısınız? En sevdiğim tatlı. Yazın bakalım. Kimse bilmiyor galiba. Ya yazsanıza.
Ay. <clears throat> Dur aklıma.
Bence bilemeyecekler.
Ben küçük yazıyorum.
Ay bir dakika aklıma gelmedi. Şey hatırladım, isim aklıma gelmedi.
Beni çok iyi tanırlar.
Annem şu an aklındaki bütün tatları geçiriyor.
Hayır.
İsmi aklıma gelmedi dediğine göre bence o değil. <laughs> Evet, ben önce cevapları görmek istiyorum. Evet, kaldıralım cevaplarımızı. Güllaç.
Güllaç.
Güllaç mı? Güllaç mı? <laughs>
Ay sen de mi güllaç yazdın?
Cevabım tavuk göğsüydü arkadaşlar.
Ne alaka ya?
Aa, sen güllacı seviyorsun.
Hayır, tavuk göğsü seviyorum.
Ya on bir ay boyunca güllaç yemek için sayıklıyor.
Ya sen de cevabını yazacaksın o zaman, sayma.
Yazdım zaten. Yazdım.
Göster.
Rıdvan'a göster. Rıdvan zaten gördü cevapları. Burada hakemimiz var arka planda. Volkan'ın abisi hakem. Değil mi? Rıdvan doğru mudur tavuk göğsü?
Doğru. Tamam, sıfır sıfır diyelim.
Bu arada ben Ramazan'da yani iki kere falan yediğim bir tatlıyı neden yazdıklarını gerçekten çok merak ediyorum. Neyse, ikinci konu.
on bir ay sayıkladığın için.
Çünkü on bir, on bir ay aradığın için.
on bir ayın sultanı diye güllaçı sanıyor.
Evet, diğer <laughs> diğer sorumuza geçiyoruz. Ayakkabı numaram kaç? Komik mi ya? Bence bunu Tülin annem bilir de Volkan'dan çok emin değilim. Hadi bakalım.
Bir şey söylemek istiyorum. Skechers'te farklı numara ayakkabı aldım.
Görüşürüz falan anlamam. Ben marka verme ayrıca. Lütfen ayakkabı numarası.
Bir.
Evet. bir, iki, üç kaldıralım. otuz yedi, otuz sekiz. Tabii ki Volkan bilmiyor. <laughs> Cevabım otuz sekiz.
Şu an giydiğin ayakkabı kaç numara?
Doğru mudur Rıdvan? Ee, şu an giydiğim otuz sekiz.
Skechers yok değil mi aldım?
Hayır, benim, benim ayakkabı numaram otuz sekiz arkadaşlar.
otuz sekizi biliyorum, otuz sekiz numara giydiğini.
Sana demiştim ama bileceğini biliyordum. Bravo. Şu an durum bir, bir sıfır.
Bir dakika. Res, şu an şey farkında mısın sen? Onun bile bileceği sorular sormuş.
<laughs> Hayır ya, senin, senin de bilmen gerek.
Şşş, tamam.
yirmi dört saat senin yanında.
Durum bir sıfır. Rıdvan takip ediyorsun değil mi hakem? Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Çok eğlendim şu an. En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek ne acaba? Yani herkes muhtemelen şu an kafalarına on tane falan <laughs> yemek geçiyor.
Peki türü mü yoksa direkt isim mi istiyorsun?
İsim istiyorum. Direkt isim istiyorum.
Bu kadar düşünecek bir şey var mı? Evet arkadaşlar, ailem beni çok iyi tanır. Hepiniz de gördüğünüz gibi.
Ne bileyim ben, sen her şeyi biliyorsun.
<laughs> Yo, her şeyi yiyorsun demedi.
<laughs>
<laughs> Yaz hadi yaz.
Ne yazayım?
Ya ben tamamen salladım.
Yaz hadi yaz.
Hani bir tanesini söyledim. Hani çok var da.
Ne yapıyorsunuz? Rezil ettiniz beni.
Yalan mı?
Evet, hazır mıyız?
Yani buraya yazsın da o.
Dur bakayım, yazayım bari.
Şimdi cevap vermek isteyeceğim. Atıyorum biber dolması yazsa gene en sevdiğim şey. Her şeyi en sevdiğim.
Ama ben buraya bir cevap yazdım ve yazdığım cevabı Rıdvan biliyor. Aslında o...
En sevdiği yemeklerden bir tanesini seçmiş. yüzde otuz ihtimalle falan bilmemizi istiyor.
Hazır mıyız? Evet, kaldıralım cevaplarımızı. Ne yazıyordu?
Fırında tavuk.
Ne alaka?
Ne bileyim ben.
Aa, herkes tavuk yazmış.
Tavuğun bir şeyi.
<laughs> Cevabı söylüyorum, enginar.
Ne? Yılda iki kere yediği güllaç var ya, yılda bir kere yediği enginarı sormuş. Yemin ediyorum güllacı daha fazla yiyor.
Arkadaşlar satılmıyor. Ya enginarı çok zor buluyorum. Yoksa gerçekten en sevdiğim yemek.
O zaman güllaç da en sevdiği tatlı satılmıyor diye yemiyorsun.
En sevdiğim yemek. Ya kavga mı edeceğim? <laughs> Sonuçta kim... İkisinin de tavuk demesi çok ilginç ama. Niye böyle bir şey dediler anlamadım.
Evet, bu videoda Müge kendini tanıyor mu? <laughs>
Ay bundan sonraki video.
Tamam. Bir diğer e, sorumuzla devam ediyoruz.
Cevabını bildiklerinden başla.
Ay, ben hepsinin cevabını biliyorum. Evet, hazırsak. Volkan'daki en sevmediğim özellik. En sevmediğim.
Ben çok güzel.
Acaba hangisi? Yalnız direkt yazmaya başladım.
Bir tane o <laughs> roman yazıyor.
Hayır, çok var da ben bir tanesini <laughs> çok merak ediyorum, buna cevap verecekler. Volkan'ın özel, öz eleştirisini göreceğiz şimdi.
Aşırı mükemmeliyetçi.
<laughs> Evet, hazır mıyız? Kaldıralım cevapları. Bilmiş olmam demiş.
Her zaman haklı olmasın.
Her zaman haklı. Bence olabilir yani. Söylediğim şey aslında ukala olmasıydı. Ama bilmiş ve her zaman haklı olması aynı şey.
sıfır beş puan mı? bir buçuğa sıfır beş.
İsim şeyi mi oynuyoruz ya? <laughs> sıfır beş. İkiniz de bildiniz. Kaç kaç oldu? Hala hala bir.
iki bir.
Bir, bir kişi bir, bir şekil önde.
iki bir.
İki bir, ben iki bir.
Şimdi bir diğer sorumuz Volkan'daki en sevdiğim özellik. Bunu bulamadılar.
Özellik peki fizik
<laughs> Sevmediğimi buldular. <laughs> Sevdiğim özellik yok.
fiziksel mi yoksa ruh?
Hayır, fiziksel değil.
He. Başka bir şey. <laughs>
Sadece fiziksel olarak buldu. Çok merak ediyorum cevaplarını. Rıdvan, sana merak ediyor musun? <laughs> Hazır mısınız?
Değilim vallahi. <laughs> Hani insan benim neyimi severdi?
Hadi hazırsanız başlayalım. Hazır değil misin Volkan?
Ee,
Volkan o kadar çok özelliğini sevdiğimi düşündü yok ki hani seçemedi aralarından.
tabii canım. Ne diyeyim yani?
Hadi bir, iki, üç. Bakalım.
Yardımcı olma.
Yardımcı olmak.
Çok becerikli olmasın.
Söylüyorum cevabı, çok becerikli olması. Tam olarak böyle yaptım.
Ciddi misin? Ya ben hani her konuda ya. Hiçbir puan. <laughs>
Değil mi? Yardımcı olmak ne demek ya?
Ya ben öyle günlük hayatta.
<laughs> Bulaşık yıkarım, çamaşır yıkarım der gibi o.
Evet. Başka bir özelliğim var mıydı benim?
Ben de becerikli olmasını düşünmüştüm. Vay be.
Bildin mi?
Evet, öndesin yalnız şu an.
Hmm.
Manipülasyon, manipüle. Manipüle var.
Manipüle. Evet, devam ediyorum. Bir diğer sorumuz.
Bir kitap yazacak olsaydım türü ne olurdu? Bakalım beni ne kadar tanıyorlar. Çok ciddi yalnız herkes. Çok heyecanlandım.
En sevdiğimi yazdım. Acaba yazdığım
Bilmiyorum artık şimdi beni biliyorsun. Sevdiğim başka olabilir. <laughs> Yazacağım şey başka olabilir.
Yemin ediyorum Müge'nin beş dakika önceki yani duygusal anına göre cevap veriyoruz. Yani bu videoyu bir ay sonra yine çekelim mi?
Zaten
Aynı cevapları verecekmişim.
bu arada biz bunları hazırlarken Rıdvan'la cevaplarıma ben de o anda karar verdim. Bunu itiraf <laughs> ediyorum.
Hazır mısın?
Evet, hazırız.
Hazırım.
Polisiye.
Polisiye.
Roman.
Ay, roman.
Roman mı?
Aslında roman.
Diskalifiye. <laughs>
<laughs> Ama tür olarak roman diye düşündüm ama polisiyeydi.
Niye?
Volkan'a puan veriyorum.
Romanın türünü sormuş. Roman da sen de
Ama roman türü demedim.
<laughs> demedin mi?
Kitap türü dedim.
He.
Ama benim hatam olmuş.
Kitap türü.
Ama polisiyeydi.
E tamam şimdi beraber oldu.
iki üç. Ne?
Eşitlendiler.
Daha bir puan önde.
Ha, bir puan öndesin hala.
Ha.
Lan <laughs> kendimi elemiyorum.
Bir diğer soruyla
Dürüst olmam.
bir diğer <laughs> soruyla devam ediyorum. Saçımı ilk ne renge boyatmıştım?
İlk.
İlk.
Ya.
Ha, siz yokken yani.
Ama şey böyle şey, şey demiyorsun değil mi?
Ta ne zaman?
Hani kestanenin bilmem ne şeyi falan sormuyorsun. Normal bir renk yani.
Bilemem. Normal bir renk ama ta eskiden.
Biz yokken ne bileyim sen saçını nereye boyatmışsın.
Anlatmışımdır herhalde. Ben bütün hayatımı hayat hikayemi anlattım çünkü.
Bana anlatmadın, hatırlamıyorum.
Volkan'a da anlatmamışım <laughs> galiba.
Yok böyle anlatacağım. Anlattıysa bile karar değiştirmiş. <laughs>
Evet, bakalım cevaplar neymiş.
Sarı.
Sarı.
Kızıldı. İnanamıyorum ya
Daha
Hatırladım.
saçımı.
ilk defa duyuyorum sen saçını kızıla boyatmışsın.
Bir kere boyatmış da pişman mı olmuş?
Hayır, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Okuldan mı atmışlar? Bir şey hikayesi vardı.
Şu an gerçekten boşanma sebebi. Üniversite hayatım boyunca saçım kızıldı ve bunu defalarca söyledim yani.
Hiç duymadım. İlk defa duyuyorum.
Hadi sen neyse Volkan'ın <laughs> bilmiyor olması. Neyse hadi bakalım.
Müge hep sarı, sarı kahverengi gidince bence oradan başlıyor. İlk mi peki? Hani sarıdan kızıla
Hayır, ilk kızıla geçti. İlk saçım koyu kestaneden kızıl oldu. Koyu kestane bu. Neyse devam edelim.
koyu kestane diyor hala bak.
Neyse hiç bilemedik.
<laughs> Şimdi e, yine değişik bir soruyla karşınızdayım. Issız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey nedir? Bu tamamen sizin tahmin. E, bu arada şey, hepsini bilemeyebilirler.
İnsan ismi yok değil mi burada? İnsan ismi yok.
Üç tanesini birden bilmelerine gerek yok. Zaten bence ihtimal de yok. Ama hani en fazla tutturan diyelim. Dın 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 dın. Kendim efekt yapayım bari. Aa, bitirdin mi? Volkan'ın hiçbir fikri yok.
Biz sen, ben seni hiç tanımamışım. Ya da sen burada kendini tanımıyorsun gerçekten.
<laughs> Bence daha fazla görüşmeliyiz.
Yani <laughs> ne bileyim çok
Evet.
Ya şu soru... <laughs> Ya çok merak ettim.
mantıksız şeyler salladım. Alakasız.
Başlayalım bakalım. Ne yazdın Volkan?
Cep telefonu, kitap, fener.
Fener. Cep telefonu, kitap, fener. Bakalım. Sen ne yazdın?
Kahve, kitap, su.
Yalnız çok ilginç değil mi? İkisi de ikişer tane tutturdu. Cevabım telefon, kitap ve kahveydi.
Bayağı tatile gidiyor. Issız bir adayla alakası yok ya. Soru hatalı değil mi?
Yani telefon orada işine yaramaz. Çünkü şarjı falan biter.
Ben de onu diyecektim, tamam, telefon şarj aleti sim kartı diyeceğim, çok saçma olacak. <laughs>
Telefonumsuz yaşayamam. Bunu beni tanıyan herkes bilir. Kitap okumadan da duramam. E kahve zaten vazgeçilmezim. Bence çok güzel bildiniz. İkinizi birleştirince bir tane oldu.
Ne oldu? Bir puan alamadık ama üç iki.
Ne oldu şimdi? Yine eşitlik mi var?
üç iki.
Devam ediyorum. Bu soracağım sorunun net cevabını bilemeyebilirler. Yine en yaklaşan puan alsın. Boyum kaç? Boy yalnız, kilo sormuyoruz.
Ben vitese bir doksan demiştim.
Evet, yani o yüzden ona güvenerek <laughs> bilemeyeceğinden eminim yani. Zaten bu videonun amacı Volkan'ın beni ne kadar tanımadığını göstermek oldu. Bir de aynısını Volkan için yaparız. Ben nasıl hepsini bileceğim ama nasıl hepsini bileceğim göreceksiniz. Hazır mıyız? Hadi.
Annem sana kıyafet falan dikmiştir. <laughs> Terzi zaten.
<laughs> Hadi söyle.
Hayır.
Sorsam böyle bir altmış sekiz.
altmış beş. bir altmış beş.
bir altmış sekiz. Nereden bildin ya?
Ay bak demek ki biliyor, tanıyor seni oğlum.
Ya işte ben böyleyim ya.
Vay be.
üç üç.
Helal olsun.
Vay beraber olduk.
Son soruyu bilirsem alırım maçı. <laughs>
Maç değilim ben.
Benim için bir zaferden ibaret.
Ben maç değilim. Evet, son sorumuz geliyor. Bu soru en sevdiğim soru. Hayatının son gününü nerede ve nasıl geçirmek isterdin? Bu biraz sizin yorumunuz. Bunun için seçenek sunacağım bu arada size. Seçenekleri okuyorum. A. Evimde dizi izleyerek. B. New York'ta müzikal izleyerek. C. Tatilde denize girerek.
C dedin değil mi?
Evet, bakalım.
C, A.
Bakalım ne diyecekler. Hepsini yaparmışım gibi geliyor değil mi? <laughs> Bana öyle geliyor.
Kopya çekmeye yemin ediyorum hakemden kopya çekiyor. Ben böyle bir şey anlamadım ya.
Hakem, hakem lütfen tarafsız.
Hayır. Asla öyle şey yapmam. C.
Hazır mısın?
C.
C.
Aa, herkes bildi. <laughs> Ya ben New York'u şey yaparlar diye <laughs> Denizde, gerçekten bir günümü denizde geçireceğimi mi düşündünüz?
H yok. Evet.
Evet, cevap oydu. Bravo, tebrik ederim arkadaşlar. Çok te- Kim kazandı?
Ya yalnız bir şey söyleyeyim mi? Müge kaybetti. Kendini hiç tanımıyor.
Eşit, eşitlik mi var?
Bence bir soru daha gitmek lazım yani.
Aynen üç üç.
Eşitlik varsa bir soru daha sorayım.
Aynen iyi hadi.
Evet, son sorumu soruyorum. En sevdiğim aksesuar nedir? Bunu da bilmiyor. Bunu bile <laughs> bilmiyorlar.
Ya ben o giriyor mu diye emin olamadım da.
Ha, aksesuar ne olduğunu bilmiyormuş Volkan. Hazır mıyız? Evet, bakalım.
Gözlük.
Küpe.
<laughs> Cevabı söylüyorum, bileklik.
Yani.
Ya gözlüksüz
En azından şunu söyleyeyim, küpe bir aksesuardı. <laughs> Yani gözlük.
gö gözlük aksesuar değil mi?
Gözlük benim hiç aklıma gelmezdi ya.
Ama yani şey hani ya gözlüksüz yaşamaz böyle sürekli güneş gözlüğü güneş gözlüğü.
Neden acaba, hiç düşündün mü? Bu bir aksesuar mı yani?
Hayır gözlük de yani normal aksesuar olarak takılıyor ama yani küpe, kolye, bileklik.
Onu zaten mecburdum.
Çünkü sen
Şey düşündüm mesela şu an e, küpe takmıyorum ya.
Annem kategori tutturdu diye şu an puan alacak yani. <laughs>
hayır sen hani sürekli takıyorsun ya bir şeyler.
Evet. O, yani ben bile...
Onun için o yani ya şey diyecektim, kolye diyecektim ya küpe diyecektim.
Ben bunları da düşündüm bu arada. Dedim ki hani gözlük dahil olur mu?
Allah.
Neyse ya tamam hani.
Ve sonuç olarak arkadaşlar eşitlik.
Tamam ben kaybettim tamam.
<laughs> Ama ben gerçekten tebrik etmek istiyorum. Bu kadar bileceklerini düşünmemiştim. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonuçta e, bir ceza olsa mıydı acaba? Neyse ceza olmasın bu seferlik. Beni tanımamak yeterince ceza <laughs> olmuştur zaten.
Ben zaten akşam bu cezayı çekeceğim. Sen beni nasıl tanımazsın diye.
Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Şunu da itiraf et. Video gönül rahatlığıyla kapansın. Güllaç değil mi o?
Hayır, gerçekten güllaç değil.
Ya hepimiz yanlış biliyoruz.
Müge ben de güllaç biliyorum. Yani deseler ki sütlü tatlı hani yediğin için yani ilk şey tatlı güllaç aklıma geldi.
Ama yani şimdi güllacı çok seviyorum.
Sütlü Nuriye, sütlü bilmem ne.
Evet.
Hani güllaçtır yani.
Hiç senin ben tavuk göğsü yiyeceğim dediğini duymadım. Canım işte dediğini.
Hayır sen duymadın, o duymuştu.
Ya yiyorsun da yani burada marka vermeyeyim. Bir tane kafeye gidiyorsun, orada yiyorsun.
Ama şimdi bak neden güllaç sanıyorsunuz?
Başka da yediğin yok.
Çünkü onu ben hiç bulamıyorum. Hani bulunca da çok sevdiğim için öyle sanıyorsunuz ama normal.
Enginar da aynı mantık. O zaman enginar da yanlış.
Enginar gerçekten en sevdiğim yemek. Sadece bu yapamam.
Ama ben hiç enginar yaptığım şeyi
Tamam kapat Allah. <laughs>